Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda arabanın teknik verileriyle ilgili konuşacağız. Birçok arkadaşımız bazen e, görüyorum yorumlarda veya konu açıyorlar Facebook'ta, sosyal medyada. İşte arabama kaç litre yağ koyacağım, şanzıman yağ kaç litre alıyor vesaire gibi. Ben böyle durumlar için e, bir wow isminde bir yazılım almıştım. Bu ücretli bir yazılım arkadaşlar. Siz de internetten satın alabilirsiniz. Bunu satan yerler var. Wow olarak aratırsanız mutlaka satan bir yerle karşılaşacaksınız. Şimdi bu yazılıma ben gireyim. Size de göstereyim beraberinde. Yazılıma girdiğim zaman arabanın marka modelini seçiyorum. Benim arabam bir dört dizel. Seçtim. Şimdi burada sol tarafta teknik veriler var. Şöyle yakından göstereyim. Burada bazı datalar var arkadaşlar. Tabii sönük olanlar yok. Ya da farklı bir motor tipi için var. Şimdi mesela devre planlarını göstereceğim. Arabanın işte ele-, merkezi elektronik ünitesi diyelim. Burada tabii bazı kriterler var. Hangisi bizim için uygun onları okuyarak bakmanız gerekiyor. Mesela şarj ve marş sistemi. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir devre planı çıkardı bana. Yani yüzde yüz olmasa da yüzde doksan uyumlu arkadaşlar. Ben çünkü birçok arızayı bu şemalar sayesinde çözdüm. Hatta şöyle mesela bu neymiş? Üzerine tıkladığımızda Multifunction Control Module demiş. E, modül. Bu B S I arkadaşlar. Yani o şekilde yorumlayabiliriz. Mesela şu nedir? Starter motor. Hmm. Bu, e, marş motoru rölesinin olduğunu söylüyor. Bunun gibi, e, birçok veri var. Tabii bu motor tiplerine göre veya marka modele göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Ben kendi arabam için konuşuyorum. Mesela airbag tesisatı. Aynı şekilde buraya da tıklayalım. Gördüğünüz gibi airbag tesisatı karşıma geldi. Mesela benim airbaglerimde sorun vardı bazı kablolarında. Hangisi nereye gittiğini bulamadığım için bu benim çok işime yaramıştı. Mesela şu neymiş? Tıkladığımda yukarıda açıklaması yazıyor. Tabii ben bunları P D F olarak da çevirebiliyorum. Yani hatta isteyen kişiler olursa, e, bana mesaj atabilirler arkadaşlar. Bu şekilde P D F haline getirebiliyorum. Onu kapatalım. Şimdi teknik veriler var. Şurada test değerleri var. Şu şekilde test bilgileri. Burası, e, en hoşuma giden yeri arkadaşlar aslında. Burada araç hakkında veriler var. Mesela enjeksiyon sistemi. Enjeksiyon sistemi hakkında, e, bazı dat-, detaylar yazmışlar. Mesela hangisi boş kullanıldığını söylüyor. Hangi marka olduğunu.
Ee, onun dışında burada common rail tipi olduğunu, silindir enjeksiyon sıralaması, e, pardon, bir üç dört iki olduğunu ve bunların hangi sırada nasıl olduğunu küçük bir detay resim vermişler. Şu ok tarafı arabanın ön tarafı arkadaşlar. Yani arabanın önden bakarsanız sağ taraftan, yani şanzıman tarafı bir, iki, üç, dört silindir numaraları. Genelde hep trigger tarafı birden başlar ama bizim bu arabalarda bir sağdan başlıyor arkadaşlar. Yani şanzıman tarafından. Şuradan çıkalım. Şunu kapatalım. Çok detaylı verilere inmeyeceğim ama bazı önemli gördüklerimi söyleyeceğim arkadaşlar. Mesela şurada rolantinin kaç olması gerektiği, işte sekiz yüz R P M, e, artı eksi yirmi R P M oynayabilir diyor. İşte yağ sıcaklığı normal çalışmada, e, seksen dereceymiş gibi. Daha başka neler var onlara da bakalım. Batarya, orijinal fabrikanın vermiş olduğu batarya on iki volt altmış iki amper olarak verilmiş arkadaşlar. Bu dizel için. Mesela alternatörün çıkış değerleri üç bin devirde on üç nokta beş volt altmış iki amper verebiliyormuş. Bunu vermiş. Belki ölçüm yapmak gerekirse buradaki değerler baz alınabilir sağlamlık kontrolü için. Bizim arabamızda kızdırma bujisi var. Onun içinde N G K Y E sıfır dört kodlu buji kullanılmış, onu söylüyor. Şimdi birazdan yağlarla alakalı bir bölüme geleceğim. Burada mesela önemli bir kriter. Bizim arabanın termostatı seksen üç derecede açıyormuş arkadaşlar dizellerde. Yağ basıncı dört bin devirde üç nokta beş barmış. Bunlar önemli şeyler. Yani arıza olduğunda bunlar bayağı bir önem arz ediyor arkadaşlar. O yüzden paylaşıyorum. Mesela motor yağı option. Evet. Şurada, e, yağ, hangi tür yağların kullanılacağı yazıyor. Tabi burada derece aralıkları vermiş. Mesela arabanız eksi otuz ile kırk beş derece arasındaysa beş otuzu, sentetik beş otuz kullanın demiş. Bunun gibi işte eksi otuz dereceye kadar olan yerlerde, e, beş kırk, eksi yirmi derece kadar olan yerlerde on kırk kullanın demişler. Tabii bizim genelde beş otuz ve on kırk kullanılıyor. Yani ben de mesela en sonki bakımda on kırk koymuştum. Ve toplam, e, burada filtre ile beraber diyor, motor filtresi, yağ filtresi ile beraber üç nokta sekiz litre alıyormuş. Bunu vermiş arkadaşlar. Pardon, şu, şurada diğer kısımlar var. Burası da önemli. Mesela şanzıman yağımız bizim yetmiş beş W seksenmiş. Ve toplamda bir nokta sekiz litre alıyormuş. Soğutma sistemi toplam kapasitesi yedi nokta dört litreymiş. Bayağı yüksekmiş, evet. Mesela fren hidrolik yağı dot dört kullanılıyormuş ve yarım litreymiş arkadaşlar.
Burada da A T X diyor. A T X sanırım direksiyon yağı da diye hatırlıyorum. Power Steering Fluid. Aynen. E, direksiyon yağ, yağı bir litre A T X tipinde bir yağymış. Öyle diyor. Bunlar güzel şeyler. Daha başka nelere bakabiliriz? Bir bakalım. Arkadaşlar çok teknik detay var. Bunlara girmek istemiyorum. Çünkü bunların çoğunu ben de bilmiyorum açıkçası. Sonuçta araba üretmeyeceğiz. <clears throat> Mesela klima. Hmm, klima gazıyla alakalı veriler var. Demiş ki A C connection. E, kompresör iki terminalden oluşuyormuş. Giriş iki fişliymiş. Aşağıda, evet, klima gazımız R yüz otuz dört A'ymış. Yaklaşık olarak e, beş yüz altmış beş gram alıyormuş. Artı eksi yirmi beş gram da fark edebiliyormuş. Onu gösteriyor arkadaşlar. Evet. Mesela aynı e, şekilde bir de şeye bakalım. E, benzinli modele bakalım. Mesela iki bin üç iki bin üç X R iki bir altı on altı valve'e bakalım arkadaşlar bu sefer de. Seçtik tüm veriler. Bakın mesela burada farklı şeyler de açıldı. Soket yerleşimi dediği e, beyin fişlerinin ne işe yaradığı. Mesela beyindeki M bir terminali ne işe yarıyormuş. Gördüğünüz gibi cruise kontrol fren pedal switch'i. Yani e, cruise kontrolü devreden çıkaran fren müşüründen gelen kabloymuş. Direkt rastgele onu seçtim. O denk geldi. Aynı şekilde mesela bu earth yazanlar şase demekmiş arkadaşlar. Onları bakalım, rastgele seçiyorum. Mesela data link dediği e, O B D soket bağlantısı. Bir tanesi buraya bağlıymış arkadaşlar. Onu gördük. Buradan seçelim. Manifold basınç, yani map sensörü arkadaşlar bu. E, ignition on, yani kontak açıldığında burada beş volt görünmesi gerekiyormuş gibi. Tabi bunlar çok detaylı veriler. Bunlara çok fazla girmek istemiyorum. Sadece bilgi için gösteriyorum. Burada e, başka neye bakabilirim? Bunun da kendine ait devre planları var. Mesela burada ne var? Kilitleme sistemi. Burada diyor ki double cocking, locking. Tabi burada arkadaşlar farklılık gösterebilir. Yani çift iki kitlemeli demiş. Evet. Arasında ne fark var bununla bunun tam anlamış değilim açıkçası ama bir, bir numara farkı var. Belki bir revizyona uğramış olabilir. Bu da tek kitlemeli. Biz bunu seçelim. Rastgele görsel olsun. Evet. Şuradan yüzde yirmi beş yapayım.
Mesela şu F dört bastığımda sigorta olduğunu söylüyor arkadaşlar. Buradaki harfler var. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Hatta şöyle göster. Nerede görebiliriz onları? Nerede var ki harf? Şurada şeyler vermişler arkadaşlar. Burada A, B, C, D diye vermişler. Bunların tabi renk şeyleri var. Kodları var. Şurada bir yerde yazıyordu onlar. Görmüştüm daha önce ama vallahi açıkçası çıkartamadım. Neyse, çok üstünde durmayayım. Bu kabloların kodlarını vermiş. Burada işte sol arka kilit olduğunu söylüyor. Sol arka kilide dört tane artı beş tane şaseyle beraber kablo giriyormuş vesaire. Bunlar arıza durumlarında hayat kurtarır. Biz gene teknik verilere geçelim. Mesela aynı araba için konuşalım tekrardan. Aynı değerlere buna da bakalım. Burada kızdırma bujileri. Bakın orijinali Sagem marka. Pardon, e, normal bujiler bunlar arkadaşlar. Dizel değil bu, özür dilerim. Benzinli. E, Sagem markaymış. Buradaki de koduymuş. Ne kadar aralık olduğunu tırnak ile atlatma yerinde ne kadar boşluk olacağını yazıyor. Burada Bosch marka ve bu kodlu ürün de kullanılabilirmiş. Şampiyonun da bu kodlu ürünü tercih edilebilirmiş arkadaşlar. Bunlar alternatif ürünler. Güzel bir şekilde vermiş. Ama orijinali Sagem markaymış. Yakıt basıncını veriyor arkadaşlar. Yani yakıt basıncı üç nokta beş barmış. Artı eksi sıfır nokta sıfır beşte oynayabilirmiş. Benzin basıncı. Şu şekilde bir ignition sistemi görmek istiyorum. Evet. Ateşleme bobini Sagem marka kullanılmış. Ürün kodu. Burada e, distribütör Bosch kullanılmış. Yani güzel. Burada film bir, bir saniye. Şurada silindir sıralamasını vermişler. bir üç dört iki şeklinde. Bakalım. Bakın bunda da aynı şekilde şanzıman tarafı bu taraf. Çünkü ok önü gösteriyor arabanın. bir iki üç dört sıralaması. Bunu da kapatalım. Şurada bir yerde servis. Evet, termostat. Mesela bizim seksen üç dereceydi arkadaşlar dizellerde. Fakat benzinli modelde de seksen dokuzda termostat açıyormuş. Bunu gösteriyor. Ve radyatör kapağı da bir nokta dört barmış yani. Bakalım. Motor yağı. Aslında motor yağı kısmı benimki yani dizelle aynı. Yani dikkat ettiğinizi bilmiyorum ama bunda sadece üç nokta beş litre yağ alıyormuş. Bizimki üç nokta sekiz litre yağ alıyor.
Buna dikkat ettim. Mesela diğer yağlar. Bakın burası da önemli. Eğer arabanız manuelse, gerçi manuel şey diye yağ kodunu ayırmamış. He, litresini ayırmışlar anladığım kadarıyla. Şanzıman yağı yetmiş beş W seksen şanzıman yağımız var. Bu yağ klası sınıflandırması geçelim. Manuelde bir nokta sekiz litre alıyormuş. Otomatikte de, pardon üstüne tıkladık. Otomatik şanzımanda da yaklaşık drain ve refill sadece drain, yani beş nokta dokuz litre kadar alıyormuş gördüğüm kadarıyla. Tabi bunu usta daha iyi bilir. Sadece buradaki veriler eşliğinde söylüyorum ben size. Soğutma toplam kapasitesi de altı nokta beş litreymiş. Soğutma suyu anladığım kadarıyla. Şeyler aynı. Diğer datalarla aynı arkadaşlar bunlar. Bunlar hiç üstünde durmaya gerek yok. Burada başka ne var? Mesela bataryası farklı bunun. on iki volt elli beş ampermiş. Artı alternatörü de üç bin devirde on üç buçuk volt üretiyormuş. elli dört amperde verebiliyormuş arkadaşlar. Güzel. Yani bu datalar gerçekten altın değerinde. Burada fren diski ile ilgili dataları vermişler. İşte minimum ne kadar olabilir vesaire, çapı, çerçevesi bilmem nesi. Soğutma. E, bu da klima kısmı arkadaşlar. Air condition. E, burada da aynı gaz gazı kullanıyormuşuz. R yüz otuz dört A. beş yüz altmış beş grammış arkadaşlar. Onu da görmüş olduk. Evet. Bunlar bizim e, arabalar için olan teknik verilerdi. Tabi burada e, çok fazla çeşit araba var. Mesela eski bir araba bakalım. E, babamın arabasına bakalım. Bakalım onunla alakalı neler var. Arkadaşlar babamda doksan iki model bir tane Marbella var. İlk defa seçeceğim. Belki listede bile olmayabilir ama. doksan iki. Evet varmış. sıfır nokta dokuz. Yani sıfır nokta dokuz ama şuradakilerden hangisini seçmem gerekiyor bilmiyorum. Kod şeylerine, kodlarına bakmam lazım. Ben bir tanesini seçeyim görmek için. Teknik veriler. Evet, gördüğünüz gibi burada çok az bir veri var o araba için. Şu şekilde açıklamalar yapmışlar vesaire. Peki şöyle yapalım. Başka bir motor kodunu seçelim. Mesela şunu seçelim.
Evet, güzel. Burada bir test değerleri var. Hmm. Burada üçe bölmüşler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunda da bazı datalar var. Yani bazı durumlarda, özellikle arızalarda ya da parça değişimlerinde, testlerinde bunlar gerçekten hayati önem taşıyor arkadaşlar. Yani benim göstereceklerim bu kadar. Yani bu tarz verilere siz de erişmek istiyorsanız bu ekranda görmüş olduğunuz WOW yazılımını satın alabilirsiniz. Ben yanlış hatırlamıyorsam N on bir üzerinden almıştım diye hatırlıyorum. Yani şu aradan bir buçuk iki sene geçti arkadaşlar. Fiyatı hatırlamıyorum inanın. Yani bir bakın internetten. E, WoW Würth'ün yazılımı arkadaşlar bu. Ya bunu kullanmak için bir de bir cihaza ihtiyacınız var ama cihaz olmadan sadece bu verilere erişmek istiyorsanız sadece yazılımı alabilirsiniz. Ben normal Delphi'nin cihazını kullanıyorum. Bu uyumlu arkadaşlar kendisiyle. Ya aynı zamanda bir de bende Delphi de var. En çok onu kullanıyorum zaten. Ama aracın kendi yazılımı olan Lexia, cihazı olan Lexia da bende var arkadaşlar. Diagbox, Diagbox. <clears throat> Mesela Delphi'yi açalım şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben genelde bunu kullanıyorum. Ama teknik dokümanlar lazım ettiğinde de WoW'u kullanıyorum. Yani bu konuda ben size yardımcı olmak isterim. Eğer kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. <laughs> E, ilaveten bir de ihtiyacınız olan bir bilgi gerekiyorsa bana marka, model, işte motor kodunu vesaire gönderirseniz ben size oradan bu, e, olan datalardan bir şeyler gönderebilirim. Yani hatta geçen bir arkadaşımıza da yardımcı olmuştum bu konuda. Kapıdan geçen kabloları kopmuş, hangisi nereye gittiğini bilmiyordu. Şemaları gönderdim. Buradan bir bak dedim kendisine. Çünkü renkler tutuyor mu, sayı tutuyor mu bilmiyorum. Ama sonuçta üretici bir şeyler koymuş, vermiş. Ee, ben kendi arabam için konuşayım. yüzde seksen, yüzde doksan tutuyor arkadaşlar. Ben test ettim. Birçok arızamı da çözdüm. Yani size de tavsiye ederim. Benim gibi meraklıysanız, kendi işinizi kendiniz yapmaya hevesliyseniz, usta peşinde koşmak istemiyorsanız bu tarz şeyler edinmeniz gerekiyor arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler diliyorum.